Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Solar Games Highway adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoya like ve yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. iki saniye zayıf güzel bir like patlaması gelirse daha da fazla böyle Hunger Games videoları da gelir diyorum gençler. Evet, şu an üç, iki, bir hemen e, iki, e, hızlıca ortaya gidelim. Sonra da konum hakkında da bahsetmeye başlayayım yani gençler. O Golden Apple. E, hemen şöyle hızlıca böyle gidelim abi. Bu arada abi, evet. Herifi daha alırsak yani süper olur cidden. Ee, reis bu arada. Ops, bir dakika abicim, sakin ol. Sakin ol abi. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Evet. Ananı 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 yeah. Anini ani. <sighs> Editleyebilecek olan arkadaşlar da varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin abi. Abi ne olur ne olur. Ananı ananı anini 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 a anini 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 a anini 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 a. Hızlı hızlı hop şöyle de alalım abi. E, bu abi ne olur a, a. Abi. Abi bayağı iyi. Bir dakika bir dakika abi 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 senin ananı avradını anan bayağı iyi böyle şerefsiz. Senin ananı sikim, senin ananı sikim. Cidden şerefsizin evladı. Abi böyle bir hacker görüyor musunuz gençler? Bir dakika. Böyle bir hacker görüyor musunuz? Senin buradan Allah belanı versin diyorum. Hani delir, delirmek istemiyorum. Yoksa delireceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Solar Frost adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de video like ve yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. Ve yanımda Ender var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, ne haber yakışıklı?
İyiyim bebeğim, sen ne yapıyorsun? İyi, iyi be bebek.
Ben iyi değilim, sen de iyi dedim. İşte iyi değilim.
Harbiden. Kanka dur, ben bir şey aldım itemler.
Yolum yolum tuttum kanka ta Orus bu çocuğu.
İşte bu. Ben birisini de aldım. Aga bayağı iyi gaza geldim şu anda.
Kanka adam ananı sikeyim ananı. Piçik kafam ananın amını girsin. <laughs> Koç diyor.
<laughs>
<laughs> Reis gülüyorum.
Arka, kanka tam arkandayım da kılıç yok ya.
Reis yapamadım. Rebut'ta kaldı dilimde, gülemedim.
Oğlum amma hangarda adamlar var.
Bayağı iyi.
Reislere bak ya. Aga kılıçlı adam geldi Ender. Kaç aga. Cidden kaç ama.
Ama hangarda adam nedir ya?
Kanka sana geliyorlar bu arada, haberin olsun. Ben de kaçıyorum.
Kanka yardım et, yardım et.
Aha, Ender.
İki s*** ananı sikerim sizi. Gangbang yapıyorlar. Yatak da var.
Şimdi bunu böyle giyelim abi. Bunu böyle giyelim. Ee, şu demir kılıcı da al abi, gaza gelelim açıkçası. Ee, F N'si de böyle al. Tamam abi, çok güzel. Ee, abi adam geldi. Gel abicim sen bu sefer. Abi, oha. Ee, cidden uyuz oldum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar.
Ananı sikeyim Anıl işte. <laughs>
<laughs>
Anamızı siktiler. <laughs>